Girişimde Kadın Gücü Projesi'nin Girişimde Kadın Gücü İlham Buluşması'na hepiniz hoş geldiniz.
Toplumun bütün yükünün en az %51'ini kadınlar çekiyor. Deprem öncesi, deprem sonrası yaşadıklarımıza baktığımızda gerçekten de birçok ailemiz eğer o evde bir kadın olmazsaydı çok büyük zararlar görebilirdi ve belki de aile bütünlüğünü kaybedebilirdi. Bu nedenle ben gerçekten de kadınların toplum üzerindeki yükünün farkındayım ve kadınlar hem eğitim hayatında, hem aile hayatında, hem iş hayatında fazlasıyla var olsunlar ki hem Türkiye kalkınsın hem o aile kalkınsın. Bu büyük felaketle karşı karşıya kalınca bir ara sekteye uğradık. Buradaki kadın girişimcilerin ve kadın kooperatiflerimize de destek veriyorduk. Şu anda tekrardan bu çalışmamıza 4-5 ay öncesinden başladık. İnşallah mekanımızı 2 aya kadar yapacağız. Ve burada kadınlarımızın kendi imkanlarıyla yapamadıkları ürünleri orada gelip yapmalarını sağlayacağız. Ve pazarlama konusunda da yurt dışı ihracata destek vereceğiz. Aynı zamanda e-ticarete başlıyoruz. Kadınlara, engellilere bedava olacak. Yani hiç komisyon almadan biz bu kadınlarımızın satışlarını destek vereceğiz. Onlara hem rehberlik yapacağız hem de pazarlama konusunda destek vereceğiz. Projenin de hepimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hayatın her alanında varlıklarıyla bizlere değer katan kadınlarımız için burada sizlerle bir arada olmanın bizler için çok kıymetli olduğunu bildirmek isterim. İlimizde 6 Şubat ve devamındaki depremlerden sonra girişimci kadınlarımızı desteklemeye yönelik birçok proje ve destek çalışmaları hayata geçirildi. Depremin yaralarını sarmaya çalışan 38 kadın kooperatifimizi bir araya getiren bu projelerde girişimci kadınlarımız Hatay Hayat Projesi ile e-ticaret ve dijitalleşme yönünden 29 Ekim Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılına ithafen açtığımız Türkiye Yüzyılı Çarşımızda kendilerine tahsis edilen 30 dükkan ile pazarlama yönünden alanlarında uzman kişilerle verilen teknik eğitimlerle sürdürülebilirlik yönünden desteklenmiştir ve desteklenmeye devam edecektir.
Ekonomik ve sosyal gelişimin sağlanması, biliyoruz ki her iki cinsin ekonomiye ve tüm hayatın aslında tüm alanlarına eşit katılımıyla
TÜRKONFED Yönetim Kurulu adına hoş geldiniz demek istiyorum. Bu projenin son aşaması olan Hatay'la beraber bizler 5000 kadına ulaşmış oluyoruz. Bizim amacımız kadınların sadece Girişimde Kadın Gücü projesiyle teknik anlamda güçlenmesi değil, aynı zamanda toplumsal cinsiyete duyarlı iş geliştirebilme kapasitesi ve bu anlamda topluma da bir artı değer katabilmesidir. Kalkınmanın temelinde kadınlar olmadan eksik ve aksak kalacağımızın farkındayız. Depremin yaşandığı ilk günden bu yana depremin etki etmiş olduğu 10 ilimizde çalışmalar yaptık. İş hayatı konusunda yüksek performans gösteren kadınların aynı performansı aile hayatında da bir süper insan modeliyle oluşturmaya çalışmasını bekliyoruz. İşte tüm bunları kolaylaştırmak için gerek esnek çalışma modellerinden gerekse bu aramızda açılan eğitim farkından, dijital dönüşüm farkından, toplumsal anlayıştan, geleneksel modellerden çıkmamız gerektiğinin farkındayız. Ve bunu yapabilmemiz için de bir el birliğine ve güç birliğine ihtiyacımız var.
4 senedir Hatay'da depremden önce de kadın istihdamına destek vermeye çalışıyorum. Kendimi tanımlayabileceğim en
Depremden öncesiyle sonrası arasında bize çok kısa neredeydiniz, şu an nasılsınız?
Kamunun yetersiz kaldığı birçok alan oldu maalesef. O yüzden sahada buluştuk bir iki ay. Sonrasında ilk başta evet dedi. Bizim hedefimizde 35 kadın istihdam etmek vardı. 6 kadını biz zar zor bir masaya oturtabildik. Dibe düştüğünüzde bir kadın gelip ya siz bunu yaptınız ben de bunu yapabilirim dediğinde pes etmediğini görmek bizim de motivasyonumuzdu.
Gördüm ki bütün depolarımız hepsi devrilmiş, yağlarımız yerlerde akıyor.
Depremle birlikte yıkılınca ben 4 gün boyunca ben kimseye ulaşamadım, kimse ulaşamadı. Ama Defne Kadın Korku'da inanılmaz güzel bir şey var.
Eğitimin başlamamasını dert edindim. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'yle valiliğimizle iletişime geçerek bir şekilde dedim projemize lütfen destek verin dedim geldi. Ülke Okuyor olarak kitap ana materyal olmak üzere birçok projeyi aynı anda yürütüyoruz.